Herkese merhabalar. A yüz bir marketlerde Anneler Günü'ne özel ürünlerin yer aldığı fırsatlarla dolu kataloğu sizlerle paylaşacağım. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen ürünlerimizi tanıtmaya başlıyorum. İlk ürünümüz porselen fincan takımı, ikili fincan üç yüz kırk beş lira. Kristal kahvaltılık setler yüz elli dokuz lira. Ahşap saplı kristal sosluk seti altılı doksan dokuz elli. Hascevher'in altı parçadan oluşan tencere setleri bin iki yüz lira. Çelik çaydanlıklar bin yüz lira. Emaye derin tencereler üç yüz yetmiş beş lira. Emaye derin tencere on sekiz santim boyutunda üç yüz otuz lira. Emaye bakraçlar üç yüz elli liraya gelecek. Piranha'nın çantalı retro pikapları iki bin üç yüz lira. Ayaklı cam meyvelikler yüz kırk beş lira. İkonik pasta tabağı on dokuz santim çapında otuz beş lira. Altın fileli ayaklı servis tabağı yirmi sekiz santim boyutunda yüz altmış liraya gelecek. Paşabahçe'nin altılı kaseleri yüz seksen dokuz lira. Çay bardağı altılı set halinde satılacak yüz kırk dokuz lira fiyatı. Pasta tabağı yine altılı on altı santim çapında iki yüz elli beş lira. Borcam çeyiz seti beş parçadan oluşuyor, beş yüz doksan dokuz lira fiyatı. Yuvarlak metal kutular on dokuza on iki santim boyutunda yetmiş dokuz lira. Kapaklı kase seti üçlüsü yetmiş yedi elli. Yuvarlak metal tepsiler farklı desen seçenekleriyle beraber otuz beş santim boyutunda yetmiş dokuz lira fiyatı. Sunumluk metal tepsiler kırk dört elli. Desenli tepsiler yetmiş beş lira. Desenli kupa ve mum setleri yüz elli dokuz lira. Kütahya porselenin servis tabakları yirmi, yirmi yedi santim boyutunda seksen dokuz elli her birinin adet fiyatı. Porselen yemek tabağı yirmi santim boyutunda altmış dokuz elli. Nehir'in servis gereçleri elli yıl garantili bu ürünler yüz kırk beş lira fiyatı. Yine Nehir'in yemek kaşığı, yemek çatalı kırk lira, tatlı kaşığı, tatlı çatalı otuz lira, çay kaşıklarındaki fiyat ise yirmi liraya gelecek. Taç'ın Bella döküm derin tenceresi dört litre hacme sahip yedi yüz yirmi lira. Bella döküm tavalar beş yüz lira. Basık tencereler üç litrelik yedi yüz yirmi lira fiyatı. Bu arada değerli izleyenler, içeriğimizi buraya kadar izlediyseniz sizlerden bir ricam olacak. Videomuzun altındaki beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü market indirimleri kanalında özellikle hafta sonu mükemmel fırsatlar var. Bu fırsatlardan mahrum kalmanızı istemiyorum.
Pasta seti ikili set halinde satılacak yüz on beş lira. Yine Tantitoni'nin pipetli çelik termosları bir nokta iki litre altı yüz seksen dokuz lira. Cam kavanozlar on iki elli. Silikon servis gereçlerinde her birinin adet fiyatı doksan dokuz elliye gelecek. Renkli oval kaseler farklı renkleri de mevcut elli lira. Pipetli bardaklar yedi yüz milim doksan dokuz elli. Kristal kurabiyelikler iki katlı seksen lira fiyatı. Arzum'un Türk kahve makineleri bin dört yüz lira. Akıllı vücut analiz baskülleri altı yüz lira. Homend'in mikserleri, standlı mikserleri beş nokta iki litrelik çelik hazneye sahip iki yıl garantili, fiyatı dört bin beş yüz liraya gelecek. Elektrikli katlanabilir cezveler Pierre Cardin'in altı yüz lira. Fakir'in çay makineleri iki yıl garantili iki bin liraya gelecek. Homend'in Grillant tost makineleri iki yıl garantili bu üründe döküm plakalara sahip iki bin iki yüz lira fiyatı. Kiwi'nin koltuk ve halı yıkama makineleri beş bin lira. Yine Sinbo'nun çok amaçlı pişiricileri bin iki yüz lira. Arzum'un Multi Blender seti iki artı bir yıl garantisi var. Fiyatı iki bin dört yüz liraya gelecek. Singer'in dikiş makineleri dört bin beş yüz lira. Kiwi'nin buharlı temizleyicileri üç bin lira. Aprilla'nın saç kurutma makineleri bin lira. Kiwi'nin aynalı L E D ışıklı kozmetik buzdolapları bin beş yüz lira, altı litre hacme sahip bu üründe. Kiwi'nin saç düzleştiricileri iki bin dört yüz lira. Pierre Cardin'in saç düzleştiricisi iki yıl garantili sekiz yüz liraya gelecek. Yine Pierre Cardin'in boyun masaj aletleri bin lira. Beyaz eşya ihtiyacınız varsa kesinlikle A yüz bir market kataloğunu incelemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Segin Inox bulaşık makinesi altı programlı on üç bin üç yüz lira. Segin çamaşır makineleri on üç bin sekiz yüz lira, dokuz kilogram yıkama kapasitesine sahip bu ürün. Segin Inox No Frost buzdolapları yirmi bir bin dokuz yüz doksan lira, yirmi iki bin liraya gelecek. Toshiba'nın elli beş inç dört K televizyonları on sekiz bin lira. Samsung'un yetmiş inç dört K Ultra H D Smart L E D T V'leri otuz dokuz bin lira. Onvo'nun kırk inç televizyonları yedi bin üç yüz lira. Volta'nın elektrikli mopedleri yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan lira. on lira ve üzeri alışverişlerde dokuz Mayıs tarihlerine kadar geçerli olacak fırsatta Sek tereyağı bir kilogram fiyatı üç yüz doksan beş liraya düşecek. Haftanın Yıldızları kataloğunda Yudum ayçiçek yağı dört buçuk litre fiyatı üç yüz otuz dokuz elli.
Perwoll sıvı deterjan üç litre fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan. Zeo siyah zeytin iki kilogram fiyatı iki yüz yirmi lira. Yeşil zeytin kırma dört yüz gramlık yetmiş iki elli. Küp şekerin bir kilogram fiyatı kırk yedi elli. Çokça'nın kahvaltılık sos acılı ve acısız üç yüz gramı otuz yetmiş beş. Oral-B diş macunları elli dokuz doksan. Nescafe klasik kahve yüz gramlık paket fiyatı doksan dokuz lira. Balparmak üç yüz elli gramı yüz yirmi beş lira. Pril bulaşık deterjanları otuz dokuz doksan. Sea-Color saç boyası seksen beş lira. Antep fıstıklı çikolatalar otuz dokuz lira. Birşah'ın bir buçuk kilogramlık yoğurtları elli sekiz elli. Sütaş'ın bir litrelik sütleri otuz yedi elli. Tarabya tam yağlı eritme peynir beş yüz gram fiyatı yüz yirmi dokuz elli. Ünal olgunlaştırılmış klasik inek peyniri altı yüz gram fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Piliç şnitzel yedi yüz gram yetmiş yedi elli. Beşler piliç kangal sucuk dört yüz gram fiyatı yetmiş lira. Vanet piliç kangal sucuk dört yüz gramı altmış lira. Piliç döner iki yüz gramı elli beş lira. Tarabya tam yağlı taze kaşar peyniri bir kilogram fiyatı iki yüz kırk beş lira. Nescafe ikisi bir arada on beşli ve Nescafe üçü bir arada on beşli paket fiyatı altmış dört doksan beşe gelecek. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.